Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Tekrardan karşınızdayım. Güzel bir açılım yapacağım tabii ki sizler için. Kahvemi içtim ve falımı kapattım. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı eril ve dişil olan dostlarıma, yurt içi ve yurt dışı olan tüm dostlarıma bakımlarımı yapmaktayım. Bana ulaşabilmek gerçekten çok çok kolay. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve linkleri orada bıraktım. Hemen tıklarsanız karşınıza çıkacağım sevgili dostlarım. Evet, yeni kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki çok güzel destekler veriyorsunuz ve ben sizler için çalışıp çabalıyorum arkadaşlar. Enerjilerim doğrultusunda, sizler de enerjileriniz doğrultusunda <clears throat> alma verme dengelerimizi kullanıyoruz ve güzel bir açılım yapıyoruz birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi dileklerimiz tutulsun. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Ben artık açılımı yapıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyeceğim. Ve yıldızınız yüksek, şansınız ise bol olsun arkadaşlar. Evet, açılıma başlayacağım şimdi. Fincanımızı da bir gösterelim hemen. Bakın arkadaşlar, bu sizin güzel fincanınız. Biraz karanlık çıkmış fakat aydınlanacak, emin olabilirsiniz. Sıkıntılar var. Sıkıntılar gözlemlemekteyim. Ve üzerinizde bir göz. Gözü olanın gözü çıksın diyorum. Ve gözü patlatıyorum tabii ki. Her zamanki gibi. Evet, açılıma başlıyorum arkadaşlarım. Öncelikle sevgili dostlarım, tam evlilik arifesindeyken, tam böyle güzel giderken, her şey çok güzel giderken, evliliğe bir adım atarken daha doğrusu, hatta evliliğe bir adım kala diyebilirim ben buna. Bir tartışma ve bir hatta çok büyük bir tartışma da değil aslında. Arkasına bakmadan gitmiş olan bir partner, bir ex partner görebilmekteyim. Ve bu ex partner aslına bakarsanız kendisine güvenmediği için, özgüven eksikliği olduğu için arkasına bakmadan çekmiş gitmiş. Ailelerin dolduruşu da var burada sevgili dostlarım. Ailesel faktörler de görebilmekteyim. Kendisi dolduruşa çok çabuk gelen, suçluluk duygusunu bilmeyen, pişmanlığı bilmeyen, özellikle altını çizmek istiyorum. Bu insan kendisine güvenmeyen bir kişi. Özgüven sıfır. Sıfır olmuş. Özgüven sıfır arkadaşlar. Kendisine güvenmiyor, o yüzden de bir güvensizlik yaşıyor. Yani şöyle düşünün. Ben şimdi kendime güvenmesem eşime de güvenmem. Neden? Ben kendime güveniyorum. Cesurum ki eşimin beni aldatmayacağını biliyorum.
Yani o şekilde düşünün. Aslına bakarsanız sizler hiçbir şekilde aldatılma ya da aldatma gibi bir konu yapmıyorsunuz. Kendisinde sadece özgüven eksikliği olduğu için herkese karşı bir güvensizlik var. Ve bu yüzden de çekmiş gitmiş. Bırakın öyleyse çeksin gitsin arkadaşlar. Ben geri dönüş görmedim. Çünkü ailesinin ağzına bakan bir insan ailesinin ağzına bakıyorsa bu evlilik zaten yürümez. Bunu da biliyorsunuz ve sırtınızı dönmüşsünüz artık. Zaten gelecek. Bakayım bir saniye. Yok, hayır arkadaşlar, geri dönüş yok. Eminim geri dönüş yok bu insandan yana. Boş verin, gelmesin de zaten. Bakın kendi yolunuzu çizin. Daha temiz ve daha düzgün insanlarla. Yollarınız var, gitmek istediğiniz yollarınız, ardı arkasına gelen yollar ve temiz yollar öncelikle. Bir tanesi çok kısa, diğeri ondan biraz uzun olan ve çok uzun bir yol. 3 tane yol çıkmış arkadaşlar. Ve bu yollara gideceksiniz, tertemiz bir şekilde de geri dönüşünüz olacak. Bir bayanla tartışmanızı görebilmekteyim burada. Arkadaşlar bir bayan var, hanenin dışından olan bir insan. Bir tartışma yapacaksınız ve bu tartışmadan sonra ciddi oranda çok sinirleneceksiniz. Yani böyle kanın beyninize karşı çıktığını, kanın beyninize doğru böyle dolduğunu hissedeceksiniz. Ama eliniz kolunuz bağlı olduğu için de bir şey de söyleyemeyeceksiniz bu insana. Altta kalmayacaksınız ama gerektiği gibi de lafları söyleyemeyeceksiniz. Yani boğazınızda düğümlenecek bazı laflar var. Hani böyle derler ya, açtırma kutuyu söyletme kötüyü diye. Aynen o şekilde bir laf kullanacaksınız ve o insanı kestirip atacak. Hatta o söylediğiniz kelimenin altında ise bir ima olduğunu anlayacak, bir şeyleri ima ettiğinizi, hafiften şöyle tehdit içerikli bir konuşma olduğunu anlayacak ve kendisi bir kenara çekilecek. Yani siz onun hakkından geleceksiniz. Ayak altına almışsınız o kişiyi. Evet, devam ettiğimde sizlere özenen çok insanlar var. Bakın arkadaşlar, özenen kişiler 3 tane çıkmış. 3 tane arkanızdan böyle kuyunuzu kazmaya çalışan kişiler ama sizlere özenen insanlar. Gerek karakterinize, gerek kişiliğinize, gerek başarınıza, gerekse aşk hayatınızı ya da evlilik hayatınıza özenen insanlar var ve bu insanlar sizlere resmen yılan gibi olmuş. Hani şöyle bir laf vardır bilirsiniz, her düşman aslında size özenen, sizi takip eden en büyük hayrandır. Bu da o şekilde arkadaşlar. Aslında hayranınız da belirtmek istemiyor kendisi. Herkesin var. Yani herkese özenen insanlar tabii ki de olabilir. Bu insanlar tabii ki de kendi benliğini bulamamış olan insanlar ve kim olsam diye düşünen kişiler. O bende de var arkadaşlar. Yani biliyorsunuz kına falından <laughs> sonra özeniyorlar yani. Boş verin arkadaşlar, özensinler. Özenilmek güzeldir. Örnek alınmak çok çok güzeldir.
Evet, E harfi, ismin içerisinde iki tane E harfi olan bir insan var. Misal veriyorum Emre'dir. E ve E. Yani iki tane E olan. Misal verdim arkadaşlar. Tabii bu Emel ismi de olabilir. İki tane E var. İki tane E çıkmış ismin içerisinde ya da soy isminde bir insan. Ve o insandan çok fazla böyle haber beklemektesiniz. İş ile alakalı bir haber beklemektesiniz. Yani bir şeylerle alakalı portföyünüz de olabilir sevgili dostlarım. Bir haber bekliyorsunuz. Devlet dairesinden olan bir haber bu. Ve bu haber gelecek sizlere. Ve sevinç yapacaksınız. Bu haberden sonra gerçekten çok çok sevineceksiniz. Ve sevinç yaptığınız noktada ise tertemiz, ferahlı bir gözyaşı dökeceksiniz. Ve bu gözyaşınız sizlere çok çok iyi gelecek. Resmen böyle içinizin açıldığını hissedeceksiniz. Bir devlet dairesi daha görüyorum. Bir mirasla alakalı olan bir konu. Bir maaş bağlanması olabilir, bir miras olabilir ya da bir kredi borcunuz evet olabilir. Sıkıntı yapıyorsunuz. Evet, olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak, nasıl bitecek, ben yapabilecek miyim? Endişeler, kurgular net olarak görüyorum arkadaşlar. Peki bu insan, bir insan var arkadaşlar, size haber verecek olan, masa başında oturuyor. Bu insan ne zaman haber verir sizlere? Sevgili dostlarım, Mart ayında güzel bir haberiniz gelecek. Miraslık bir konuyla alakalı ya da bir devlet dairesine alakalı güzel bir konu olacak. Tabii ki de bu şu şekilde de olabilir. Bir mahkeme konusu da olabilir tabii ki. Çünkü ay yıldız, yani devlet dairesi, devlet makamı diye geçen bir ay yıldızı görebilmekteyim. Sıkıntı ve stres yaptığınız bir konu ama sizin lehinize olacak ve pozitif bir şekilde bağlanacak. Tertemiz ve ferahlı diyebilirim. Evet, şurada gördünüz mü arkadaşlar? İki kişi ağız ağza vermiş ve diğer insanlara sırt dönmüşsünüz. Bakın. Çok sevdiğiniz bir insan bu. Bu bir başka çift. Çok sevdiğiniz bir insan. Bu kişi, bayan olan kişi erkekten uzun olduğunu görebilmekteyim. Görüyor musun? Yani uzun derken 4-5 karış değil arkadaşlar. İki parmak, bilemediniz 3 parmak. Yani yan yana gelindiğinde belli bile olmuyor. Yani bu uzunluk seviyesi. Evet, karşılıklı geleceksiniz. Konuşmalarınız var. İkiniz de buğday ya da ikiniz de esmer kişilersiniz. Beyaz ten görmedim ben aranızda. Konuşmalarınız var ve aradaki buzulları eritecek ve gerçekten bir kumru gibi düşünün. Ağız ağza vereceksiniz. Allah nasip kısmet ederse. Çok temiz ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet.
Bu aralar böyle nodüllerim beni birazcık yormaya başladı. Çok fazla konuşunca ağrı oluşabiliyor ve sesim gidiyor bazen, fark etmişsinizdir arkadaşlar. Artık kusura bakmayın <clears throat> yaparak sesimi düzeltmek zorundayım. Çünkü çatallanıyor ve gidiyor yani ses. Sessiz bir şekilde fal bakamayacağıma göre düzeltmek zorundayım. Çok çok özür diliyorum sizlere. Rahatsız ettiysem eğer bu konuyla alakalı affola lütfen. Evet, yine iki tane dilek tutulmuş, kararsızlıklar var. Şunu mu tutsam, bunu mu tutsam? Hepsini tutun arkadaşlar. Çünkü bütün dilekleriniz kabul olacak. Bu şekilde görünüyor. Evet, bir tarafınız aydınlanmış, bir tarafınız ise kararmış. Kararan kısım finansal bağlamda ve maddi konularla alakalı, manevi konularla alakalı olan bölüm birazcık açılmaya başlamış. Şimdi dediğim gibi böyle ufak ufak politikalar var. Hayatınızda bulunan politikalar. Ve politikalara dur diyeceksiniz. Evet, ve bir konuşma, görüşme olacak insanlarla alakalı olan ve siz artık hayatınıza güzel bir düzen koyacaksınız. Bir boşanma davasından sonra arkadaşlar bir boşanma davası var. Ve bu boşanma davasından sonra çok hafifleyeceksiniz ve yüklerinizden kurtulmuş olacaksınız. Hanenin içerisindeki eşiniz gerçekten sorumsuz olan bir insan ve siz çabalıyorsunuz. Sadece ve sadece sizin çabalarınızı görebilmekteyim. Tek taraflı bir çaba var burada ve bu çaba artık böyle yorulmuşsunuz ve bu çabaları da yapmak istemiyorsunuz açıkçası. Sırt dönmüşsünüz tamamıyla. O insanı hayatınızdan silmişsiniz. Ayrılınca da rahat edeceksiniz. Evet. İçiniz o kadar güzel açılacak ki işbaşı yapacaksınız. Ve bu iş başından sonra acaba burada devam etsem mi yoksa başka bir işlere başvursam mı? Acaba, acaba gibilerinden soru işaretleri var. Ve ben şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar hiç acaba demeyin. Çalıştığınız yer sizin için hayırlı olan bir yer. Maddi konularla alakalı yükseleceksiniz net olarak bunu da söyleyebilirim sizlere. Ve sağlık problemi görmedim. Sadece endişeleriniz var. Endişeleriniz doğrultusunda sıkıntılarınız var. Evet, sular seller gibi akacak. Bakın bir insan önünüzde kafasını eğmiş. Gördünüz mü? Çok çok pişman olacak. O kadar çok pişmanlıklar var ve bir telefon oldu şu anda. Telefon avizesi gibi oldu bakın. Çok çok pişmanlıklar var arkadaşlar ve artık bu pişmanlıkları içerisinde taşımayacak. Size karşı belirtecek ve özür dileyecek arkadaşlar bu insan, eminim buna. Sizler de emin olabilirsiniz tabii ki. Dileklerimiz de oluyor. Çok şükürler olsun.
Evet sevgili dostlarım. Güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünün lütfen. Ve beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Biliyorum çok güzel desteklerde bulunuyorsunuz. Yeni kanalıma da gelen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlarım. Eksik olmayın lütfen. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.